Ben kızınıza geldim. Nur'a.
Talip geldi, Nur'a talip geldi.
Talip geldi. Evet.
Leyla'dan kim geldi?
Hayırlısı neyse olsun.
Bakalım inşallah.
Seninle de konuşacağız.
Konuşalım. Evet.
<laughs> Seninle de konuşacağız.
Ben de istiyorum bilhassa konuşalım.
<laughs> Evet evet inşallah.
İnşallah.
Ya şey bir laf vardır ya, atasözü, hani bu burası için çok geçerli bir cümle. Hani gelin atın üstünde ama kimse bilmez kime kısmet.
Kesinlikle. Doğru.
Bu çok doğru bir cümle diye düşünüyorum.
Evet.
Yani kimin, hanginizin veya hangisinin neye kısmet olacağını Allah'tan başka kimse bilmez.
Allah bilir. Tabii. Kalpler Allah'ın elinde.
Yani tabii ki.
Kahve biraz
Erdem çok teşekkür ettim.
Smile face.
istediğimin dışında oldu ama nazar değdi herhalde.
<laughs> Nazar mı değdirdiler?
Evet, kusura bakmayın.
Ben değilim. Bak gözlerim renkli değil. Asla da nazar etmem. Hiçbir şeyde gözüm kalmaz.
Mehtap'ın nazarı değmişti.
<laughs>
Aynısını diyecektim.
Tankut'un nazarı. O kesinlikle Tankut'un nazarı.
Karşıdan buraya gözü değdi Mehtap'ın.
Benim değil ya, Mehtap'ın nazarıdır. Benim ne göz nazarım değecek?
Mehtap daha görmedi.
Yok, o seyreder o yeter, onun varlığı yeter.
Hisseder mi diyorsun? Ya var ya Mehtap da ne Mehtap Allah'ım ya
Vallahi varlığı yeter.
Buna da tam yerine vermişsiniz.
Rabbim.
Mehtap yani.
Niye böyle?
Mehtap yani.
Buraya.
Bakayım bir tadına nasıl olmuş.
Kısmetse olur da bir mehtap faktörü var.
Bakalım damat nasıl yapmış?
Yani ilişkilerin mehtap faktöründen geçmesi lazım. Başarıya ulaşabilmesi için. Öyle bir durum var.
Yok, olmamış zaten.
Tam istediğim gibi olmadı. Yok, tam istediğim gibi olmadı.
Ben deneyeyim mi bir de? Ben yapayım mı bir de?
Erdem, tamam bir de sen dene. Kalk bakalım.
Şimdi yapayım mı?
Evet şimdi.
Bir de ben deneyeyim.
<laughs>
Şekerli miydi? Orta şekerli.
Orta şekerli. Bunu alıyor musun?
Tabii alayım onu.
Şu kayısıyı alayım.
Yok yok, yenisini getir, ikisinden de tatsın, biz de tadalım ondan sonra.
Bunun tadına baktım.
Ya da burada ha tamam.
Ben gurmeciyim. Tadı damağımda kalır. <laughs> Sen kafanı yorma.
Kahveyi beğenmediniz mi? Erdem kahvesini.
Biraz kahvesi az tasarruf yapmış, suyu bol olmuş. <laughs>
Aslında hiç o şeyde yani kahveyi az kullanmam ben.
Bak.
Kahveyi normalde çok atarım.
Geçen ilk geldiğimde sen bana bir çay getirmiştin ya. Çayın tadı damağımda kaldı. Çünkü çok güzeldi.
Hı.
Yani orada demlenmiş bir çaydı ama çok güzeldi. Çok beğendim.
Kahveyi normalde yaptığımda arkadaşlarım beğeniyorlar. Şu an için herhangi bir problem yaşamadım ama belki de hızlı yaptığım için bir de uzun zamandır yapmıyordum.
Ben de kahvesi güzeldi yani.
Ha, belki de olabilir.
Ondan.